Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor sevgili dostlar? Evet, kağıtlarımızı gördük. Çekiyorum. Evet. Hangisi çıkarsa. Değil mi? Wow. Evet, beraberlikten çok haz duymuş olduğunuzu, onu gerçekten sevmiş olduğunuzu ve onunla zaman geçirmeyi özellikle çok seviyorsunuz ve hücreleriniz onu gördüğü an mutlu oluveriyor. Hemen değişiyor. Belki cildiniz parlıyor. Kendisi de aynı şekilde güçlü ama egolu. Bundan dolayı siz kendi iç dünyanızda savaşa giriyorsunuz. Burada aşka takılı kaldığınız zaman sıkıntı var. Özgürlüğünüzü farkında olmadan kısıtlıyorsunuz. Bunun farkında mısınız acaba? Hemen fark etmenin önemini benimseyelim lütfen. Çünkü bu sefer en ufacıcık bir eleştiri olduğunda bile sert tepkilere giriyorsunuz. Bundan dolayı da kendi özgürlüğünüzü kendiniz kısıtlıyorsunuz. Bakın çok enteresan çıktı. Aklımdaki kişi değil de siz kendiniz kısıtlıyorsunuz olarak göstermiş. Aklımdaki kişi bazen sizin bu yapmış olduklarınızdan dolayı kendisini çok fazlasıyla psikolojik problemler içinde bulabiliyor. Bundan dolayıdır ki bazen sizinle görüşmek istemiyor. Bakın çok önemli ara nokta bu sevgili dostlar. Bundan dolayı sakin olalım. Çünkü aklımdaki kişi diyor ki benim hem sorumluluklarım var diyor. Hem seni de seviyorum diyor. Seninle beraber zaman geçirmeyi de seviyorum diyor. Ama siz biraz acaba çok mu fazla üstüne düştünüz? Hani benim güneşim her daim yanımda olsun tarzına mı girdiniz bilemiyorum. Çok fazlasıyla kafayı takmış olduğunuz için tekrar söylüyorum. Özgürlüğünüzü kendiniz kısıtlıyorsunuz ve çevrenizde akan olayları, çoğu şeyi kaçırıyorsunuz. Sabit bir konuda kaldığınızda empati yapmanızı istiyorum sizden ve aklımdaki kişinin düşünceleri ve yaşadıklarına bakarak ona göre hareket etmenizi istiyorum. Belki bazen telefonla konuşmayı bile unutuyor olabilir. Fakat onun da sadece sizin dışınızda birçok işle uğraşmış olduğunu da lütfen görün. Çünkü siz burada tek noktaya odaklısınız. Tek noktaya odaklı olmak çok tehlikelidir biliyor musunuz? Kafanızda birçok şey kurarsınız ve onun üstüne oynamaya başlarsınız. Bir anda bir bakmışsınız ki kendi kişiliğinizden çıkmışsınız. Bundan dolayıdır ki lütfen özünüze dönün. Çocukluğunuzdaki gibi davranmaya başlarsanız harika olur. O zaman ilişkimizin dengesi bozulmaz. Şu an aklımdaki kişinin dengesi biraz bozuk. Sizinle ilgili ne yapmak istediğini tam net olarak bilemiyor. Burada sabırsız bir aklımdaki kişi değil de sabırsız olan sizsiniz.
Bundan dolayı ilişkimizin dengesinde biraz bozulma var. Fikirlerin değişmesi söz konusu. Bakın bu çok önemli. Diyor ki lütfen benim üstüme bu kadar çok gelme. Özgürlüğümü bu kadar çok kısıtlama. Sen kendi özgürlüğünü zaten kısıtlıyorsun bu şekilde yaparak ve diğer alternatifleri kaçırıyorsun. Hayat, evet, sevgi var ama başka şeyler de var. Aileler var, iş var. Lütfen buna göre hareket edelim diyor. Eğer diğer türlü devam etmeye kararlıysanız burada dediğim gibi özgürlüğünüzü kısıtlıyorsunuz ve çok enteresandır. Çok güzel giden bir beraberliği bozabilirsiniz. Bakın bu aklımdaki kişinin bugünkü mesajını çok fazlasıyla dikkate almanızı istiyorum. %100 çıkıyor biliyorsunuz bu dönemde. Dikkat etmekte fayda var sevgili dostlar.